Buradan kalkınca dişimi çekmeyeceğim değil mi doktor ya? <laughs> Bir hatayı bir kere yaparsan hatadır ama tekrar tekrar yapmışsan tarzın olmuştur diyor.
Evet, güzel.
<laughs> Harika bir söz değil mi ya?
Aynen.
Ben çok sabırsız bir adamımdır. Beni biliyorsun.
Biliyorum, bilmez miyim? Bilmez miyim?
Ya
Dünyanın en sabırsız adamlarından bir tanesi.
çok hızlıyımdır yani.
Yani olmuyor, olmuyor istesem de kimse gelmiyor, beklesem de yani olmuyor, olmuyor istesem de kimse gelmiyor.
Karşımda biri var, o bunun uzmanı ve diyor ki sen konuşamayacaksın.
Ben seni biraz böyle senden dinlemek istiyorum. Senin şu, şu geçmişteki bu Ankara ortak yönümüz var yine.
Oo, Ankara'ya.
Bu T R T günleri, bu seslendirme işi nereden çıktı? Bir de ben senin tabii dişe diş muhabbet e, burada konu. <laughs> Ben senin diş yapını da biliyorum. Çene yapını biliyorum.
Buradan kalkınca dişimi çekmeyeceğim değil mi doktor yani?
Ama senin, senin e, damak yapınla ilgili bir durum vardı.
<laughs> Aha.
Konuşmuştuk bunu.
Hı hı.
E, bu fonasyonunu da etkileyebilecek bir durumdu. Gençlik yıllarında eminim sana bununla ilgili tedavi olman önerilmiştir.
Abi neler neler oldu yani.
Burada senin yaşadığın özel bir konu var. Senin bir TEDx konuşmasında bahsettiğin bir şeydi bu.
Hmm.
Ondan bir kıs- kısaca bahseder misin ya?
Abi şöyle yani TEDx konuşmasında anlattığım konu, şimdi TEDx'in bir formatı var. Ee, orada bir konuşmanın on sekiz dakikayı geçmemesi gerekiyor falan falan. Dolayısıyla orada bahsettiğim konunun bir kurgusu yapılmış. Yani daha doğrusu önünde bir şeyler kesilmiş. Dolayısıyla orada anlatılan şey e, eksik kalmış. Şimdi onu tamamlayayım. Sağ ol bu fırsatı verdiğin için. Abi ben çocukken böyle bir diş yapım vardı. Ve dama, damağımdaki boşluk mesela sen benden iyi biliyorsun durumu böyle beynime kadar gidiyor.
Evet.
Ee, ailem de hani vardır ya böyle aileler, evhamlıdır yani. Çocukta bir sıkıntı olduğu zaman doktor doktor gezerler. Öyle de bir ailem vardı. Sayısız diş hekimi gördüm ben. İşte ortodontistler falanlar filanlar. Ee, ve hep şey dendi bana yani bu çocuk düzgün konuşamaz, gittikçe daha bozuk konuşmaya başlayacak, konuşmasında sorunlar çıkacak, işte tedavi edilmesi lazım falan filan falan falan. Ee, e, bütün bunları ben duydum bir çocuk olarak. Bunları duyarken bir yandan da şöyle bir durum var. Ya bu lafların edildiği zaman da ben bir yandan T R T'de çalışıyorum, bilmem ne işte e, radyo tiyatrosu yapıyorum, çocuklarla baş başa yapıyorum, seslendirme yapıyorum, program yapıyorum, haber spikerliği yapıyorum falan.
Sen bir çocuk yıldızsın aslında.
Yani öyle demeyeyim de yani neticede bilinen bir çocuktum diyeyim. Şimdi böyle deyince abi çok zor oluyor ya.
Abi şu bayağı çocuk yıldızmışsın işte ya.
Abi Şu çok garip bir şey. Karşında bir şeyin uzmanı biri var, tamam mı?
Doğru.
Ve ben yetkinliğe çok kıymet veren bir adamım. Hala öyleyim. Yani bu yaşımda hala e, benden bir yaş büyük insana saygı duyarım. Benden daha çok bilen birini oturur dinlerim. Asla iddialaşmam yani. Dolayısıyla karşımda biri var. O bunun uzmanı ve ben ona güveniyorum. Ve diyor ki sen konuşamayacaksın. Gittikçe daha kötü konuşacaksın. Artikülasyonun bozulacak. Türkçeyi doğru konuşma imkanın olmayacak. E bir yandan da benim bütün kariyerim konuşmak üzerine kuruluyor. Çok garip bir durumdu. Çok garipti. Yani en son şunu hatırlıyorum. Tabii yani çocukluk. Şimdi bu yaşa geldiğinde hayal meyal hatırlıyorsun bir, bir sürü şeyi. Bir sürü şeyi de kafanda hatırladığın gibi kuruyorsun. Yani şimdi mübalağa ediyor gibi olmak istemem ama şöyle bir an var abi. Böyle işte diş hekimlerinin toplantısı gibi bir şey böyle. Bir, bir şey yani.
Kongre gibi.
Kongre gibi, ha öyle bir şey yani. Böyle bir otelin salonunda yapılır ya böyle.
Evet. Evet.
Biri sahneye çıkar bir şey anlatır kürsüde işte der ki bilmem ne durumu.
Tamam.
Sen çok yapıyorsun öyle şeyleri, görüyorum. Abi beni oraya çağırdı benim doktorum.
Peki.
Ben o zaman on iki yaşında falan bir çocuğum böyle. Şey dedi işte her bozukluk düzeltilmeye e, muhtaç değildir falan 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 bir şeyler konuştu konuştu konuştu. Ondan sonra beni sahneye çağırdı. İşte bu arkadaşımızın dedi bilmem ne bilmem ne sorunları var. Böyle bir sürü benim bilmediğim Latince bir şeyler söylüyor.
Yük, derin damak dediğimiz bir yapı var sende.
Evet.
Sığ ve derin bir damak yapısı var.
Evet.
O rezonansı falan etkileyecek bir şey aslında bir yerde.
Evet. Üzerimde bir tane ışık var benim. Çocuğum abi. Karşımda insanlar var. Korkunç bir durum. Ya adam teknik olarak şey diyor yani. Hani bu adam aslında bozuk ama doğru çalışıyor. <laughs> Abi e, ilk o anda çok kötü hissetmiştim açık söyleyeyim.
Evet. Evet.
Yani çocuk çocuk ruhu, çocuk kalbi çok başka çalışıyor çünkü yani kalbin kırılıyor.
Doğru.
Kendini çok bozuk hissediyorsun yani. Ama sonra zaman içinde mesela bugünüme geldiğimde bakıyorum da e, ben hayatımda hep şunu yaptım. Her kusuru düzeltmenin peşinde koştum, evet. Ama her kusur düzeltilmeye muhtaç değildir. Bu benim iş hayatımda da böyledir. Bazen bazı cümleleri, bazı kelimeleri sokakta söylendiği gibi bozuk söylerim ben kayıtta da. Hatta Netflix'te orada burada bana böyle dönmüş işler vardır.
Aynen.
İşte derler ki ya burada ne dediği anlaşılmıyor. Evet, çünkü orada, orada adam kavga ediyor. Kavga ederken anlaşılırlığı umursamazsın. Kafa göz girersin yani.
Ya buna şey deniyor ya, e, perfectly imperfect diye bir laf vardır. Evet.
Yani o kusursuzluk, ya abi orada şeyi ayırmak lazım. Şimdi kusursuzluğu ararken O, o kusursuzluğu bulduğun yerde çok yetersiz bir duruma düşebiliyorsun. Çünkü dünya kusursuz değil. Bazı durumlar kusurlulukların harmo- armonisinden harika oluyor.
Ya en güzel sanat eserleri de öyle değil midir zaten? Ya en güzel müzik eserleri bir kusurları vardır ve o kusurlarıyla var olmuştur. Bir hata yapmıştır, davulcu senkoplu girmiştir, yanlış yapmıştır ve o, o, o yılların en büyük eseri olmuştur gibi bir sürü örneği var bunun.
Abi yanılmıyorsam David Bowie'nin böyle bir röportajı var. Adam diyor ki işte kayıtlarda diyor, şimdi bir de bunlar banda manda kaydediyorlar biliyorsun.
Tabii.
Yani öyle yeniden kayıt almak, böyle kanalda edit yapmak falan filan çok zor işler onlar. Adam diyor ki benim çalıştığım müzisyenler diyor kayıt sırasında bir hata yaptıklarında bazen diyor onu tekrar etmesini isterim albümde. Bir hatayı bir kere yaparsan hatadır ama tekrar tekrar yapmışsan tarzın olmuştur diyor.
Evet, güzel.
<laughs> Harika bir söz değil mi ya?
Aynen. Ya dostum şimdi şöyle, senin e, kendi tarzını oluşturmakta bu senin daha, daha önce sana kusur olarak söylenen şeyler aslında senin fonksiyonelliğine direkt olarak özgünlük katmış bir sonuca evrilmiş.
Evet, öyle oldu.
Yani sen, yani normal nedir bir kere? Hani bu felsefeciler tarafından çok tartışılan bir şeydir ya. Hani normal ötesinde farklı olan bir e, e, bir biyolojik yapıya sahipsin.
Abi
Bu tedavi et, edilmesi gerekiyordur birçok kişiye göre, ancak fonksiyonel açıdan sen çocukluğundan itibaren bu yaptığın işi zaten yapıyordun ve o yapıya göre kendini adapte etme konusunda kendi tarzını oluşturdun. Ben an, anladığım bu benim. Doğru mu anlıyorum bilmiyorum.
ya biraz öyle. Ee, ya Krishnamurti'nin bir sözü var. Şimdi tam söz aklımda değil, yalan olmasın. Hani benden iyi bilen, benden iyi okuyan insanlar düzeltebilir beni. Şey diyor, bu kadar bozuk bir topluluğa eklemlenebilmiş olmak, uyumlanabilmiş olmak bir marifet değildir diyor. Ee, neyin doğru ve neyin kusursuz olduğuna ya da neyin olması gerektiği gibi olduğuna karar vermekte biraz acele ettiğimizi düşünüyorum zamanda.
Doğru.
Ben hayatımda şunu çok deneyimledim. Ben çok sabırsız bir adamımdır. Beni biliyorsun.
Biliyorum, bilmez miyim? Bilmez miyim?
Ya
Dünyanın en sabırsız adamlarından bir tanesi.
çok hızlıyımdır yani. Böyle çok hızlı anlarım, çok hızlı harekete geçerim.
Evet.
Herkes hadi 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 falan yaparım falan böyle.
Evet. Farklı bir beyin saatin var yani, net.
Böyleyim ben. A- ama hayatta şunu öğrendim abi. Bir şeyin iyi mi kötü mü olduğuna karar vermek için kendimize yeterli zamanı tanıyacak öz şefkatimiz olmalı.
Zaten bir şeyin iyi olması Bir şeyin doğru olmasından farklıdır.
Tabii. Doğru bazen iyi değildir ayrıca.
Evet, aynen öyle.
<chuckles>
Aa, bu felsefi muhabbeti bir tarafa bırakıyorum da sen bir şarkı söylemiştin, konuşmuştuk öncesinde, böyle Fırat Tanış söylüyordu.
Aa, yani diyorsun.
Yani.
Onun şöyle bir hikayesi var. Bak yapalım ama YouTube'da kaldırmasınlar.
Tamam.
Çünkü ben onu yıllar önce bizim evde oturuyorduk, tamam mı Arda'yla? Benim stüdyoda oturuyoruz. Benim stüdyoda biliyorsun kameralar falan her şey kurulu durumda duruyor yani. Biz abi bu şarkıyı ya dedik çalalım bilmem ne takılalım falan filan çaldık. Ben de Arda oğlum dedim ne güzel oluyor, dur şunu şey yapalım. Hemen kaydedelim YouTube'a atalım dedim. Ya o zamanlar YouTube'da yayın mayın hiçbir şey yapmıyoruz. Ee, biz bunu abi gayet böyle tatlı içimizden gelen bir şekilde YouTube'a koyduk, tamam mı? Ee, altı ay falan kimse bir, bir sıkıntı çıkartmadı.
<laughs> Sonra seni...
Abi sonra benim kanala böyle bir şey geldi. Böyle video bütün dünyada yasaklanmıştır bilmem ne.
Biz, biz bunu kar amacı güderek yapmıyoruz.
Ya biz de öyle yapmamıştık da.
Tamamen bir bir hürmet, bir saygı, sanatçının kendisine bu, bu eserleri yazmış, canlandırmış, icra etmiş insanlara bir saygı niteliğinde burada canlı olarak, hani herhangi bir kar amacı da gütmeden burada seyircilerimizle paylaşmak istiyoruz.
E, aynı şekilde. İcra etmiş insanları.
Burası bir diş muayenehanesi. Diş muayenehanesinin salonunda müzisyen dostlarımızla ve misafirlerimizle paylaştığımız bir müzik anısı olarak seyircilerimizle paylaşıyoruz.
Evet. Abi lütfen kaldırtmayın.
Ee, evet, kaldırmayın. Ee, please don't. <laughs>
Lütfen kaldırtmayın. Yani tamam biz bütün telif gelirini, gelirlerini size bırakalım.
Evet, aynen.
Zaten sizin şarkınız yani ama kaldırtmayın bir zahmet çünkü tatlı oluyor.
Evet.
<chuckles>
Evet. Bir finali de onunla yapıyoruz ama yani ile.
Tamam hadi yapalım.
Geçtiğimiz yolları arıyor gözüm yine sanırım şehir uzakta kalıyor. Sanırım şehir uzakta kalıyor. Ellerimi uzatsam tutmak isterim günü ama güneş her gece tepemde doğuyor. Ama güneş her gece tepemde doğuyor. Yani olmuyor, olmuyor istesem de kimse gelmiyor, beklesem de. Yani olmuyor, olmuyor istesem de kimse gelmiyor.
Oh, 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 oh. Yaz kokusu duyardım kışın ortasında bile. Uzun cümleler kurardım konuşurken. Eski filmlerde kaldı böyle sözler deniyor ama şimdi filmler bile eskimiyor. Yani olmuyor, olmuyor, istesem de kimse gelmiyor, beklesem de. Yani olmuyor, olmuyor, istesem de kimse gelmiyor. Oh, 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 oh. Oh. Yani olmuyor, olmuyor, istesem de kimse gelmiyor, beklesem de. Yani olmuyor, olmuyor, istesem de kimse gelmiyor. Oh, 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 oh.
Dişe diş muhabbet devam edecek. Görüşmek üzere.
Ben kendimi sevmiyorum. Benim beni sevmemem, evet abi, ve benim beni seveceğim şeylere sebep oluyor.
İşine yansıyor. Senin önüne konan metin var.
Hı hı.
Ama sen ona uymuyorsun. Sen koskoca bir Hollywood prodüksiyonunu alıyorsun. Türkiye'den bir karaktere çevirebiliyorsun. O Deadpool'da yaptığı nedir öyle ya?
Ben bir birey olarak olduğum insanı tanımlamak için yaptığım işi kullanmamalıyım. Bu hem benim yaptığım işe ayıp oluyor hem de bana ayıp oluyor. Herkes sevilmek istiyor. Herkes sevimli görünmek istiyor. Sevilmek benim umurumda bile değil. Ama zarar görmemeniz umurumda. Mutsuz olmamanız umurumda. Benim abi sevilmek gibi bir derdim yok. O yüzden doğru bildiğimi dümdüz söyleyebiliyorum. Bir de benim samimiyetim sana doğru bildiğimi dümdüz söylemekten başka bir şans bırakmıyor bana. Yine bu seher güneş salkın vurur,
Bir yeni masal başlar dünya, uyan ey güneş uyan, al elvan boya, yoksa bu deniz uçar. Karanlık bir gece deniz kaçar. Gerek seher, gerek seher.
Şimdi bir işle ilgili benim yaklaşımım genelde şudur abi. İşin önüne geçme. Çünkü o işte çalışan binlerce insan var bazı işlerde. İşin arkasında kalma. Çünkü o işin içinde yapman gereken bir şey var ve onu yapmalısın. Bir görevin var. İşin içinde çalışan küçücük bir parçacık ol ve işe fark kat.